Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size nasıl hırsızlık yapılır onu göstereceğiz. Bir evin çatısındayız. Etrafı burada şey yapabilir miyiz? Şey abi. Evet. Şimdi ilk olarak bir tane tornavida gerekiyor. Yıldız olması şart. Benim gibi düz kullanmayın. Zora koşmayın. Ben profesyonelim. Her şeyi yaparım. Sonra bunu çıkarıyoruz. Bu ne? Sineklik. Çıkardıktan sonra camımızı şuradan alırsak, evet abi. Camımızın köşesinde bir dil var. O dili attırmamız gerekiyor. İşte orada profesyonellik olur. Onu da hallettikten sonra ufak. Evet. Az yemeniz gerekiyor biraz. Burada boru da var. Bunlara değmeden buradan geçirmeye çalışacağım. Ee, yine rekorlarına girmek için çekiyoruz bu videoyu. Çok şeyim, heyecanlıyım. Aşağısı uçurum gibi. Aşağı gösteriyorum lan.
Aşağıda gösterelim.
Göster. Evet, burada zor şartlar altında çalışıyoruz. Bismillah deyip gidiyoruz. Eyvallah. Kanka lan. Bu bacağımı nasıl açacağım ben?
<laughs>
Evet. Başlıyorum. Kanka çekiyor mu lan?
Çekiyorum.
Kanka çok. Dur. Tırttım. Tırttım. Bir dakika ya. Burada ne var? Burada ne var? Evet. Evet. Başardık. Başardık. İşte bu. Artık içeride olduğumuza göre kanka ne alayım lan? Karnı aç mı? Yiyecek artık.
<laughs> Ne var ne yok götür. <laughs>
Kanka lan. Oğlum bu çok basit olmadı mı?
Bilmem oldu mu?
Oldu galiba lan. Dur bir dakika, bu evin ışığı nerede, onu yapacağım. Kanka. Çok başarılı bir şeydi. Sen şimdi oda çık.
Ben gidiyorum.